Kayıtta mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu telefonu inceleyeceğiz. Çok parlak gözüküyor. Ekranı bir kısabilir miyiz? Ekran nereden kısılıyor abi? Parlaklığı kısalım biraz. Aa, yazı tipini değiştirebiliyor muyuz? Hı, parlaklık, parlaklığı bir kısalım abi. Böyle gözüküyorsa iyi. Arkadaşlar, bu telefonu bana kuzenimden hediye geldi. beş yüz on iki megabayt RAM'i var. dört gigabayt hafızası var. Sonra şuradan şöyle incelemeye başlayalım. Şimdi önce T F T L C D dört inç bir ekranımız var. Burada L G logomuz, burada ahizemiz, burada kameram var. Kamera değil bu, sensör arkadaşlar. Kamera değil. Sonra burada bu tuş bir işe yaramıyor. Yani çok anlamadım. Orta tuşumuz normalde bu, e, neydi işte. Bu da geri tuş. Arkamızda kameramız var. Bok gibi çekiyor. Flash, L G logosu. Şimdi şu üstte, e, üç buçuk milimetre jack girişi. Burada ne var lan? Açma kapama tuşu. Ses kapama açma tuşu da yerinden çıkmış. Nerede bilmiyorum. Orası da. Sonra altta micro U S B girişimiz var. Arkadaşlar şimdi bin beş yüz miliamper batarya var. Ben hiçbir şey indiremedim. Sadece birkaç şey nasıl bir telefon diye bakacağız. Şöyle. E-mail açık mı bilmiyorum bu arada. Arkadaşlar YouTube desteği yok. Bilirsiniz. Şimdi hesap makinesi girelim. Beynini test edelim senin. Ee, bir çarpı bir. bir eder. Doğru. Gerçekten bayağı eski bu arada. Ama dokunuşlar falan güzel. Ayarlara girelim. Kamera testi yapalım mı bir? Arkadaşlar kamerası bok gibi çekiyor bu arada. Şuna bakar mısınız? Gözünüzü sevdiğim. Hiç gözükmüyor bile yani. Kamera bozuk galiba.
Evet arkadaşlar, kamera bozuk galiba. Kamera bozuk. Çekmiyor. Başka neyi test edebiliriz? Başka resim çekemedim dediğim gibi. Kamera bozuk. Yazılım güncelleme mi? Kanka güncelleme yoktur ki. Ee, neyse. Ben bunu ikinci bir test videosu atarım. Böyle flashback falan yaparım. YouTube çalışmıyor zaten. Ben bunu flashback yapacaktım ama yapamadım. Videoda izleyemiyoruz. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Tarayıcıdan Y T açabiliriz. Şarjımız bu arada kaç kalmış? Bilmiyorum. Tamam, kapat şunu. Üsttekini kapatamıyorum. Tamam. Evet, hiçbir şey çıkmadı. YouTube çıksın artık lütfen. Lan niye yan döndün? Arkadaşlar YouTube açılmıyor. Ben az önce açmıştım ama. Bu tuş bak saçma sapan şeyler yapıyor. Play Store'da dediğim gibi e-posta istiyor. E-posta girince de olmuyor. YouTube açılmadı. Bir daha deneyelim. YouTube. Bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar, açılmıyor. Nedenini ben de anlamadım. Google Play Store'da şöyle bir sorun var bak. Hesap eklemek mi, yeni bir hesap mı oluşturmak istiyorsunuz diyor. Geri hesap oluşturunca da olmuyor işte. Garip bir şey.
Google. Google'a bir girelim. Tamam. Buradan YouTube yazalım. YouTube. YouTube değil. Ben bir de bunun almamın ikinci sebebi, istememin sebebi çok çünkü şey. Şarjımız biraz hızlı gidiyor tabii ki. Saat. Ben namazdayken saati göremiyorum. Olmuyor. Google. Arkadaşlar şimdi oturum açın desek ne diyecek? Aa, açabiliyor muyuz? Dur bakalım. Arkadaşlar bir bekleyin. Giriyor lan. Şifre diyor. Bir dakika.